Adem'in soyunu anlatan kayıt budur. Tanrı, Adem'i yarattığı gün onu kendisine benzer nitelikte var etti. Onları erkek ve kadın olarak yarattı. Yarattıkları gün onları kutsadı ve insan diye adlandırdı. 130 yaşındayken Adem'in kendisi gibi olan, kendisine benzeyen bir oğlu oldu ve adını Şit koydu. Şit doğduktan sonra Adem 800 yıl daha yaşadı. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Adem toplam 930 yıl yaşayıp öldü. Şit 105 yaşındayken oğlu Enoş doğdu. Enoş doğduktan sonra Şit 807 yıl daha yaşadı. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Şit toplam 912 yıl yaşayıp öldü. Enoş 90 yaşındayken oğlu Kenan doğdu. <coughs> Kenan doğduktan sonra Enoş 815 yıl daha yaşadı. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Enoş toplam 905 yıl yaşayıp öldü. Kenan 70 yaşındayken oğlu Mahalalel doğdu. Mahalalel doğduktan sonra Kenan 840 yıl daha yaşadı. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Kenan toplam 910 yıl yaşayıp öldü. Mahalalel 65 yaşındayken oğlu Yared doğdu. Yared doğduktan sonra Mahalalel 830 yıl daha yaşadı. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Mahalalel toplam 895 yıl yaşayıp öldü. Yared 162 yaşındayken oğlu Hanok doğdu. Hanok doğduktan sonra Yared 800 yıl daha yaşadı. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Yared toplam 962 yıl yaşayıp öldü. Hanok 65 yaşındayken oğlu Metuşelah doğdu. Metuşelah doğduktan sonra Hanok 300 yıl daha Tanrı'nın yolunda yürüdü. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Hanok toplam 365 yıl yaşayıp öldü. Hanok Tanrı'nın yolundan ayrılmadı, sonra ortadan kayboldu. Çünkü Tanrı onu almıştı. Metuşelah 187 yaşındayken oğlu Lamek doğdu. Lamek doğduktan sonra Metuşelah 782 yıl daha yaşadı. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Metuşelah toplam 969 yıl yaşayıp öldü. Lamek 182 yaşındayken bir oğlu oldu. Yehova'nın lanetlediği toprağı ellerimizle işlerken harcadığımız emeği, çektiğimiz eziyeti bu çocuk hafifletip bizi rahatlatacak diyerek çocuğa Nuh ismini verdi. Nuh doğduktan sonra Lamek 595 yıl daha yaşadı. Bu arada başka oğulları ve kızları da oldu. Lamek toplam 777 yıl yaşayıp öldü. Nuh 500 yaşına geldi. Sonra Sam, Ham ve Yafet adında 3 oğlu oldu.